Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar çalışmaya devam ediyoruz. Belgisizlik edatı yani kem belgisiz bir sayıdır. Yani kinayetun anil adedi, yani sayıdan kinayedir. İki türü vardır. Kemil istifhamiye, belgisiz soru edatı. Kemil haberiye, belgisiz çokluk edatı. Birincisi kemil istifhamiye, belgisiz soru edatı. Evet, belirsiz sayı sorulur. Temyizi müfret, mansup olur. Daima en başta bulunur. Önüne yalnızca cer harfi ve muzaf gelebilir. Daima sükun üzere mebnidir. Cümledeki görevine göre mahalli irab alır. Kem taliben, kaç öğrenci. Kem kelimeten, kaç sözcük. Kem dersen, kaç ders. Kem merreten, kaç defa. Kem gurfeten, kaç oda. Evet, hepsi bakın müfret ve mansup geliyor. Belgisiz soru edatının ne görev yaptığını bulmak için cümleyi ayrıştırıp kem ve temyizini görmezden gelerek kurucu veya tamamlayıcı üyelerinden noksan olanı belirlemek gerekir. Sonrasında lazım fiil olursa, mef'ulünü almış müteaddi fiil olursa, şibhül cümle olursa müpteda görevindedir. Şöyle bakalım. Kem taliben hadaral yevme. Bugün kaç öğrenci geldi? Burada kem müpteda, sükun üzere mebni, ref mahallinde. Taliben temyiz, mansubun bil fetha. Hadaral yevm haberdir. Fiil cümlesidir ve ref mahallindedir. Kem dayfen indeke, kaç konuğun var? Kem yevmen fis seneti, bir yılda kaç gün var? Kem şehran fis seneti, yılda kaç ay var? Kem tilmiden fil medreseti, okulda kaç öğrenci var? Kem saaten fil yevmi, günde kaç saat var? Kem dakikaten fis saati, saatte kaç dakika var? Kem uhten leke, kaç bacın var? Kem sadikan leke, kaç arkadaşın var? Kem seneten umru uhtike, bacının yaşı kaç? Kem müdiren fil medreseti, okulda kaç müdür var? Kem yevmen ledeyke fil usbu'i biduni vacib, haftada ödevsiz kaç günün var? Kem taliben emameke, önünde kaç öğrenci var? Kem tairen indeke, kaç kuşun var? Kem tilmiden necaha, kaç öğrenci başardı? Kütüphanede kaç kız var? Evet, kem fetaten fil mektebeti veya kem binten fil mektebeti. Sınıfımızda kaç öğrenci var? Kem tilmiden fi saffina. Okulunuzda kaç pencere var? Kem nafizeten fi medresetikum.
Evinde kaç kapı var? Kem baben fi menzilike. Otelde kaç oda var? Kem gurfeten fil funduk. Evet. Kem şahsen tullabike. Öğrencilerin kaç kişi? Burada kem haber ve şahsen temyiz bu oldu. Marife mudaf ile ilel marife. Evet, bu tullabuke burada haberdir ve marife ve burada haber marife olunca sonra ne yapmış? Müpteda sonradan gelmiş. Kem haber olarak öne geçmiş. Kem şahsen kânel hadırûne. Gelenler kaç kişiydi? Kem tilmiden kâne esdikâuke. Arkadaşların kaç kişiydi? Kem taliben evet saffuke. Sınıfında kaç öğrenci var? Burada bunların hepsi müpteda, öne geçenler haber. Kem dinaren nasibuke mine şerike. Şirketteki payın ne kaç dinar? Kem raculen evet kem raculen aduvukum. Düşmanınız kaç kişi? Kemis sa'a. Kem burada haber fi mahalli ref, saat ise müpteda muahher. Kem tilmiden fehimet derse. Kaç öğrenci dersi anladı? Burada kem faildir fi mahalli ref, ref mahallinde. Kem taliben şeribel halibe. Kaç öğrenci süt içti? Kem tairan veka alel ard. Yere kaç kuş düştü? Kem muallimen sahhahel el müsabakat. Yarışmalar kaç öğretmen inceledi? Kem taliben yedrusunel arabiyete fil mahed. Okulda kaç öğrenci Arapça öğreniyor? Kem hedefen azimen tahakkaka leke fi hayatik. Hayatında kaç büyük hedefin gerçekleşti? Mef'ulünü almamış müteaddi fiil olursa mef'ulün bih görevindedir. Kem kalemen işterayte. Kaç kalem aldın? Evet. Kem kalemen işterayte. Kem tuffahaten ekelte. Kaç elma yedin? Bakın bu kalemen burada mef'ulün bih değil. Bu ne diyoruz? Bu temyiz. Burada da tuffahaten nedir? Temyiz. Kem taliben ra'eytel yevm. Bugün kaç öğrenciyi gördün? Kem burada mef'ulün bih fi mahalli nasb. Kem fursatan eda'te. Kaç fırsatı kaçırdın? Sümme nedimte, sonra pişman oldun. Kem gara'te min kitap. Çok kitap okudun mu? Kem kariyeten şahettun fit tarik. Yolda kaç köy gördünüz? Kem beleden şahette. Kaç ülke gördün? Kem yevmen kadaytaha fi kariyetike. Köyünde kaç gün geçirdin? Kem fırsatan ığtenemteha fegayyerat mecra hayatik. Kaç fırsatı değerlendirdin de hayatının akışını değiştirdin?
Arapçaya çeviriniz diyor. Kaç çanta satın aldın? Kem hakibeten işterayteha. Kaç kitap okudun? Kem kitaben qara'te, burada evet, kem kitaben qara'tehu diyebiliriz. Kaç roman yazdın? Kem rivayeten ellefteha veya ketebteha. Kaç harita çizdin? Kem haritaten resemteha. Günde kaç saat uyursun? Kem saaten tenamu fil yevm. Dışarıda kaç gün geçirdin? Kem kadayte, evet, kem yevmen değil mi? Kem yevmen kadayte fil haric. Kem saaten kara'tel yevm. Bugün kaç saat okudun? Kem burada nedir? Naip zarfı zaman. Yani zarfı zamanın yerine gelmiştir. Fi mahalli nasb. Kem saaten derestel yevm. Bugün kaç saat ders yaptın? Kem yevmen evet, bekite fil masif. Yazlıkta kaç gün kaldın? Kem saaten lebiste, kaç saat kaldın? Kem saaten yenamu ehuke. Kardeşin kaç saat uyur? Kem yevmen saferte. Kaç gün yolculuk yaptın? Kem seneten kadayte fil gurbet. Gurbette kaç yıl geçirdin? Kem saaten işte galte, kaç saat uğraştın? Kem maaddeten testezkiruha külle mesa. Her akşam kaç ders çalışırsın? Evet. Kem saaten yaktıha ba'du telamiz fi amelil vacib. Bazı öğrenciler ödev yaparken kaç saat geçirir? Kem yestagriku minkel vacib el müderrisi adeten fil yevm. Okul ödevi genelde günde kaç saatini alır? Burada da kem saaten, kem saateni getirmemiş. Kem saaten onun yerine yestagriku fiili var. Kem yestagriku minke. Yani kem saaten yestagriku minke dese daha doğruydu. Kem istagraka minkel vacibül müderrisi fil usbu'il madi. Burada da yine kem saaten istagraka daha doğruydu. Kem milen sebahas sabihun. Yani yüzücüler kaç mil yüzdü? Evet, kem burada yine zarfı mekanın naibi olmuş. Çünkü normalde milen zarftır. Kem kıraaten kara'tel yevm. Bugün kaç defa okudun? Kem burada mef'ulü mutlak olmuş. Yani mef'ulü mutlakın naibi olmuş. Kem mükafeeten kafeete tullabeke. Öğrencilerine kaç ödül verdin? Kem tekrimen ekremte muallimeke. Öğretmenine kaç ikramda bulundun?
Kem içtima'en, evet, içtema'te ma'al ferikil ahar. Öteki takımla kaç kez toplantı yaptın? Kem merraten irtahte lin necah. Kaç kere başarın için sevindin? Kem merraten saferte. Kaç kez yolculuk yaptın? Kem saferte yine bu şekilde de sorulabilir. Bakın kem saferte diye sorulabilir. Burada kalırız. Devam edeceğiz inşallah. Alıştırmalarla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.